dokuz Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bursa programında dokuz koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Her koşunun başında, takı değişikliklerini ve yarışın şartlarına göre geçmiş sonuçları inceleyip verileri sizlerle paylaşacağız. Sonrasında koşunun detaylı yorumu yapılacaktır. Bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Ayrıca video izlemeye zamanı olmayanlar, yorumların yazılı halini, yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını WhatsApp'tan alabilirler. WhatsApp numaramız, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dörttür. Ekleyip iletişime geçerek, ücretli katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. dört ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının, handikap on altı yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Her türlü sonuca açık bir koşudur. Fakat yüzde sekiz ve yüzde on civarı A G F oranlarına sahip olan atların, daha çok kazandığını söyleyebiliriz. Bu koşuda süratli diyebileceğimiz üç isim var. Aşırı süratli ve inatla liderliği isteyen atlar değiller. Ancak mesafeden dolayı bugün liderliği isteyeceklerdir. Bu isimler, üç numaralı Best of Fatoş, dört numaralı Özay Suzanana ve altı numaralı Sultan Selim'dir. Bizce üç numaralı Best of Fatoş ve üç numaralı Best of Fatoş, mutlaka liderliği isteyecek ve önde tempoyu belirleyeceklerdir. İkisi de mesafeyi iyi koşan atlardır. Tempoyu da çok yükseltmeyecekleri için, aralarından bir birinci çıkarabilirler. Bu ikiliyi öncelikle yazmak istiyoruz. Bu mesafeyi çok iyi koşan bir diğer formda isim de, iki numaralı Basbalya'dır. Bizce kilosu bu rakipler için çok uygun. Amerikalı temsilcisinin, bu kez kendini affettirecek performans sergileyeceğini düşünüyoruz. Mutlaka kuponlarda olması gerekir. Bu koşuda, Pas ve Lignin Energy gibi sprinter isimleri eledik. Bazen tempo beklenenden süratli geçebiliyor ve bu tip sprinter isimlere şans doğuyor. Ancak biz öngördüğümüz gidişat dışında tahmin vererek kurgumuzu değiştirmek istemiyoruz. Sizler bu atları tutuyorsanız ekleyebilirsiniz. Bizim bu koşudaki rakamsal sıralamamız üç, dört, iki şeklindedir.
İkinci koşu. üç yaşlı dişi İngiliz atlarının, maiden yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda üç isim takı değişikliği yaptı. iki numaralı Kurtana, beş numaralı Perfect Chaos ve sekiz numaralı Zulema, takı değişikliği yapan isimlerdir. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Yüksek ihtimalle, A G F oranlarındaki ilk üç isimden biri kazanıyor. beş numaralı Perfect Chaos, grubun en süratli atıdır. Gökhan Kocakaya idaresinde liderliği alacak ve çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Bu atın İstanbul sentetiğindeki yarışını çok beğenmedik. Aslında bir sorunu varmış gibi hissettirdi. Binicisi de fazla zorlamayıp yarışı dördüncü bitirdi. Binici talimatı ile bu kez kulaklık takısı alacak olan Perfect Chaos, bugün çıktığı gibi bitirebilir. Net favorimizdir. üç numaralı Lady Rainbow, beklentilerin yüksek olduğu bir isimdir. İlk yarışında start problemi yaşadı ve grubun çok gerisinde kaldı. O yarışını görmezden gelebiliriz. Bugün iddialı hazırlanan Lady Rainbow'u mutlaka kuponlara ekleyelim. dört numaralı Patricia ve altı Ulan U D E, kumda çok koşması beklenen diğer isimlerdir. Bu atların da yarış kazanması uzun sürmeyecektir. Ön planda önerdiğimiz ikilinin eksik koşması durumunda, bu ikiliden biri kazanır diye düşünüyoruz. Bu atları da kuponlara ekleyelim ve dört atla burayı geçelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız beş, üç, dört, altı şeklindedir. Yıldızlı Bülten WhatsApp hattı, tekrar hizmete açılmıştır. Yoğun istek üzerine, WhatsApp hattımızı tekrar aktif ettik. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, günlük YouTube kanalımıza yayımlanan yorumları, yazılı ve şablon şeklinde WhatsApp üzerinden alacaklardır. Bu hizmetimiz, sadece katılımcılara özel olacaktır. Yorumlarımız, yine her zamanki gibi YouTube kanalımızda ücretsiz yayımlanmaya devam edecektir. Video izlemeye zamanı olmayanlar ve vakit kaybetmek istemeyenler, yorumlarımızı yazılı olarak WhatsApp'tan alabilirler. Ayrıca, WhatsApp hattımıza katılım sağlayanlar, yarış günü gelecek son dakika bilgilerinden de haberdar olacaklardır. Bu bilgiler, bazen çok faydalı olabiliyor. WhatsApp numaramız, sıfır beş yüz kırk iki, sekiz yüz otuz iki, bir, dört yüz kırk dört olup, dileyenler detaylı bilgi almak için iletişime geçebilirler. WhatsApp hattımızın ücretli olduğunu belirtelim. YouTube kanalımız, aynı tahminleri ücretsiz olarak yayımlamaya devam edecektir. Yorumları sesli olarak dinlemek isteyenler, kanalımızda bizi takip etmeye devam edebilirler.
Üçüncü koşu. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı dört yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda üç isim takı değişikliği yaptı. bir numaralı Bayartu, altı numaralı Hakna ve yedi numaralı mister Loverman, takı değişikliği yapan isimlerdir. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çok yüksek ihtimalle, A G F oranlarındaki ikinci, üçüncü ve dördüncü atlar kazanıyor. Bu koşuda liderliği altı numaralı Hakna alacaktır. Süratli iki rakibi var. beş numaralı Overty, artık kaçmadan da başarılı olabildiği için, bekleme yapmayı tercih ediyor. Değişen stilinden dolayı Hakna'yı rahatsız etmeyecektir. yedi numaralı mister Loverman ise genelde startta kalıyor ya da startı ağır alıyor. Önlere erken gelemediği için, bu isim de Hakna'yı rahatsız etmeyecektir. Dolayısıyla altı numaralı Hakna'nın önde boş kalacağını net olarak söyleyebiliriz. altı numaralı Hakna, bugün ilk kez dil bağı takarak yarışacak. Başarılı koştuğu halde takı değişikliği almasını pek olumlu karşılamayız. Ancak son yarışlarında Ayhan Kurşun'un binmesi ve onun talimatı ile takı değişikliği yapıldığını düşünürsek, çok mantıklı bir sebebi olduğunu varsayabiliriz. Lehine şartları da bulacağı için, altı numaralı Hakna'nın çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksektir. Alternatif banko olarak değerlendirilebilir. Rakipleri ise, üç numaralı He Is Mine ve dört numaralı Last Conqueror olacaktır. He Is Mine, uzun arası olan bir isim. Fakat bu atın geçen senelerde yine uzun ara sonrası katıldığı Dinçlik yarışını kazandığını gördük. Üstelik nemli pistte ve bu mesafede en iyi derecesini yapmıştı. Çok uzun düzlük sprinti olan He Is Mine, bugün Hakna'yı düzlük üzerinde geçebilir. İhmal etmemek gerekir. dört numaralı Last Conqueror ise, Özcan Yıldırım idaresinde ikide iki yaptı. İzmir'den kazanarak gelen Safkan, Bursa pistinde de çok başarılı koşuyor. Koruduğu formu ile, bugün hata kollayacaktır. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız altı, üç, dört şeklindedir. Dördüncü koşu. dört ve yukarı yaşlı dişi ara atlarının, şartlı dört yarışı, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı Ganyan'ın, başlangıç ayağı olacaktır. Ayrıca bu koşuda, yamak bir sınıfındaki aprantiler at bineceklerdir. dört atın takı değişikliği yaptığını belirtelim. dört numaralı Balmelda, altı numaralı üç Güzel, dokuz numaralı Vorona ve on numaralı Berilnaz, takı değişikliği yapan isimlerdir.
Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Yüksek ihtimalle, birinci, ikinci ve üçüncü atlar kazanıyor. Bu koşunun en süratli ismi, dört numaralı Bal Melda'dır. Kendisi kadar süratli bir isim yok. En az kendisi kadar formda olan ekürisi, sekiz numaralı Şans Kaynağı da yarışı önlerde sürdüren bir isim. Yani Bal Melda liderliği alacak, Şans Kaynağı da onu yakın takip edip arka grubu kontrollü şekilde yarışı sürdürecek. Ekürilerin bu koşuda çok şanslı olduğunu düşünüyoruz. Koşunun yamak bir olmasından dolayı çok detaylı inceleme yaptık. Grubun kaliteli isimleriden yedi numaralı Esti geçti, yaklaşık iki yıldır yarış kazanamayan bir isim. Berkant Gökçe iyi bir binici fakat iki yıldır yarış kazanamayan bir isme şans veremeyiz. üç numaralı Sanay bekleme yapan bir isim. Bu tempoda ve bu şartlarda iddialı olması zor gözüküyor. iki numaralı Fadik, start probleminden dolayı gerilerde bekleme yapmak zorunda kalıyor. İç start çektiği için önü kapanacak ve gerilerde kalacak. Bugün de iddialı olacağını düşünmüyoruz. Kalan atları detaylı yorumlamaya gerek yok. Onların da bu koşuyu kazanamayacak durumda olduklarını söyleyebiliriz. Kısacası, bu koşudaki tüm şartlar, ekürilerin çok şanslı olduğunu gösteriyor. Biniciler çok büyük bir hata yapmazsa, bu rakiplere geçit vermeden yarışı kazanır. dört numaralı Bal Melda'yı günün bankosu olarak yazalım. beşinci koşu. beş ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı üç yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan tek isim, dokuz numaralı Sarigrad olmuştur. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çok yüksek ihtimalle A G F oranlarındaki, birinci ve dördüncü sırada olan atlar kazanıyor. Bu koşuda çok süratli iki isim var. beş numaralı Kudretli Tay ve on numaralı Vizigot, ısrarla liderliği isteyecek olan isimlerdir. İkisinin de arası var ve ikisi de en başarılı binicileri idaresinde yarışacaklar. Yani akıllı bir biniş sergileyeceklerini düşünüyoruz fakat, yetersiz işlerinden ve tempodan dolayı şans vermeyeceğiz. dört numaralı Eymen Ağa ve yedi numaralı Balkan Ağası gibi hafif süratli atlarda önlere yakın gidip, tempoyu biraz daha yükseltebilirler. Bizim bu koşudaki favorimiz, yedi numaralı Balkan Ağası olacaktır. Bu atın son yarışını çok beğendik. Mert Can Akın idaresinde, yarışı iki ve üç konumda takip etti. Düzlükte ise, iç kulvarda kalıp zayıf teşviklere rağmen kazanmasını bildi.
Bugün bizce uygun rakipler arasında ve uygun bir kiloda start alacak. Üstelik bu kez beşte üç yaptığı binicisi, Halil Kaplan idaresinde yarışacak. yedi numaralı Balkan Ağası bizim net favorimizdir. üç numaralı Emin Adam, bu aralar mükemmel bir form durumuna ulaştı. Son yarışlarında çok formda ve sağlıklı görünen Safkan, bugün on üçte dört yaptığı binicisi Tolga Yıldız idaresinde yarışacak. Çok iyi form durumuna istinaden, Balkan Ağası'na rakip olarak öneriyoruz. Bu safkanda yarışı önlere yakın takip ediyor ve uzun düzlük sprinti ile kazanabiliyor. Sağlam kuponlarda mutlaka olması gerekir. Bu koşuda elediğimiz tek isim, sekiz numaralı Saluki oldu. Gökhan Kocakaya idaresinde yarışacak olan Saluki, çok sert rakipler yanında bile başarılı koşan bir isimdi. Fakat bu aralar çok formsuz. Özellikle sekiz gün önceki son yarışını izlediğimizde, teşviklere hiçbir yerde cevap vermediğini ve sürekli gerilediğini gördük. Bu kadar kısa sürede çok büyük bir değişim yaşayıp mükemmel bir yarış çıkaracağını düşünmüyoruz. Bu sebeple şans vermediğimizi de belirtelim. Bu koşu yedi ve üç sıralaması ile geçelim. altıncı koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların, kısa vade altı yarışı, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Yüksek ihtimalle, birinci, ikinci ve üçüncü atlar kazanıyor. Bu koşuda liderliği bir numaralı Neos alacaktır. Stili hiçbir rakibi yok. Grubun en düşük handikap puanına sahip ve muhtemelen totosundan dolayı A G F oranlarında son sırada yer alacak. Ancak Neos'un geçen yıl yine bu zamanlarda uzun mesafeli iki yarışını da kazandığını belirtelim. Sadece o yarışlarında boş kalmıştı ve o günün şartlarına göre sert rakipleri de vardı. Eğer dikkate alınmazsa, cezayı kesebilir. iki numaralı Semper, üç numaralı Cafer Bey ve dört numaralı Color of Light, benzer güçte formda isimlerdir. Semper, yarışı önlere yakın takip ettiği için daha şanslıdır. Fakat Azatlı bu koşuda, diğer rakiplerinin de iddialı olabileceğini düşünüyoruz. beş numaralı Steps of Iron ise, Neos'u en yakın takip edecek olan isimdir. Güçlü ve formda olan üçlü, birbirlerini kendine rakip olarak görür ve Steps of Iron'u dikkate almazlarsa, bu isim de çok iddialı bir yarış çıkarabilir. Bu sebeple dışarıda bırakmamak gerekir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, iki, üç, dört, beş şeklindedir.
yedinci koşu. üç yaşlı İngilizlerin, şartlı üç yarışı, bin sekiz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda iki at takı değişikliği yaptı. dört numaralı Battle Crown ve beş numaralı Bilocan, takı değişikliği yapan isimlerdir. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çoğunlukla favoriler kazanıyor. Bazen ikinci üçüncü atlarda kazanabilmiştir. Bu koşuda üç isim çok ön planda önerildi. iki numaralı Sönmez Yiğit, son yarışını tekrarlaması durumunda bugün de geçilmez dediler. Fakat ciddi rakiplerini de değerlendirmemiz gerekir. yedi numaralı Esforza Ring, beklentilerin altında koşuyor. Uzayan mesafe ve Gökhan Kocakaya farkı ile, bu kez iyi durumunun hakkını vererek kazanabilir. İhmal etmeyelim. üç numaralı Viking Girl, Bursa'da çok iyi hazırlıkları ile dikkat çeken bir isim. İlgililerinin de çok güvendiğini söyleyebiliriz. Ali Yıldız idaresinde, mutlaka üst sıralar için mücadele edecektir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız iki, yedi, üç şeklindedir. sekizinci koşu. üç yaşlı dişi İngiliz atlarının, maiden yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda iki at takı değişikliği yaptı. üç numaralı Elegant Girl ve altı numaralı One More Change, takı değişikliği yapan isimlerdir. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Yüksek ihtimalle, A G F oranlarındaki ilk üç isimden biri kazanıyor. Bu koşunun tek süratli ismi, altı numaralı One More Chance'dır. Bu at, hayatının ilk yarışında çok kolay liderliği almıştı. Düzlüğe de çok kolay bir şekilde avanslı çıktı ancak, teşviklere hiçbir yerde cevap vermedi ve sürekli geriledi. Ara sonrası düzenli hazırlıklarla bu yarışa katıldığını görüyoruz. Takı değişikliği de yapılan safkan, eğer sorunu çözülmüşse bu kez çıktığı gibi bitirebilir. İlk sıradan yazalım. Takip atımız bir numaralı Ans ile, son yarışları iyi olan iki numaralı Dawn of the Night ve beş numaralı İpek Yeleği de yazıp, bu koşuyu muhtemelen geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız altı, bir, iki, beş şeklindedir. dokuzuncu koşu. dört yaşlı Arapların, handikap on dört yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan tek isim, altı numaralı Şen Poyraz olmuştur.
Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çok yüksek ihtimalle A G F oranlarındaki, sıralamada birinci ve üçüncü olan atlar kazanıyor. Bu koşuda liderliği, on üç numaralı Avaşin alacaktır. Bilinen stili ile liderliği alacak ve gittiği yere kadar önde gidecektir. Ağır tempolu bu yarışta, riske girmemek gerekir. Bu şartlarda iyi koşan tüm isimlere şans vereceğiz. Sırası ile, dört numaralı Sadın Ateşi, üç numaralı Mahirini, bir numaralı Al Yadigar, sekiz numaralı Hedefim, iki numaralı Bakgör, beş numaralı Merins, dokuz numaralı Hızlı Emel ve altı numaralı Şen Poyraz, kuponlarda olması gereken isimlerdir. Bütçelere göre değerlendirebilirsiniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dört, üç, bir, sekiz, iki, beş, dokuz, altı şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.